Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir Mevlana'dan Mesajlar programıyla karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Profesör Doktor İrfan Gündüz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleymancığım.
Hocam geçen hafta hepimizi ilgilendiren, çoluğumuzu, çocuğumuzu, çevremizi ilgilendiren çok güzel konular işliyorduk. Bu hocam şehvete, arzularımıza, isteklerimize, eğlence kültürüne, uyuşturucuya bağımlılık diye girmiştik. Hocam şu beyitte kalmıştık. Ben okuyayım, siz şerhini yaparsınız.
Estağfurullah.
Şehvet kulu olan dibi bulunmaz bir kuyuya düşmüştür. Bu düşüş ne cebir ne zulümdür. Yani zulüm ve cebir değildir. Onun kendisinin eli, kendisinin günahı icabıdır. Hocam demek ki bu uyuşturuculara, bu eğlenceye, her türlü şey kendi özgür irademizle.
Aslında burada önce hem Erkam TV'mizin çok değerli izleyicilerine hem de Erkam Radyomuzun kıymetli dinleyicilerine selam ve saygılarımızı arz ediyoruz.
Evet. Eyvallah.
Bütün bu bağımlılık konusunu, tutkularımızı değerlendirirken Hazreti Mevlana Müslümana göre değerlendirmiyor. Kafire göre, münafığa göre de değerlendirmiyor. İnsan olana göre değerlendiriyor. Dolayısıyla Mevlana'nın bize arz etmeye çalıştığı, anlatmaya çalıştığı bu konu esasında her insanın muhtaç olduğu konudur.
Evet.
Önce bu işin önemini vurgulayalım. Geçen hafta da devam etmiştik buna.
Evet.
Ama burada şimdi diyor ki, derçehi üftat ki an ra gavur nist. Öyle bir kuyuya düştü ki adam. Kendisini öyle bir kuyuya attı ki bu kuyunun dibi yok.
Çok dehşet hocam ya.
Yani dipsiz bir kuyu. Üstadın güzel bir şiiri var ya. Ağzıma soğuk kurtlar dolacak, gözüme kum. Dipsiz kuyu, sürdükçe zaman sürecek uykum diyor ya, ölümü tasvir ederken. Burada dipsiz bir kuyuya kendisini düşürdü. Ama diyor ki van günahı ust, cebrü cevr nist. Fakat bu günah kendisinin günahıdır. Kendisine yapılan bir zulüm, bir cezanın neticesi değildir kuyuya atması. Kuyuya kendisini atan kendisidir. Biz kuyuya kendini at demedik diyor Cenab-ı Hak. Adam kendi eliyle kendisini tehlikelere atıyor. Zaten kendi kendinizi tehlikeye atmayın. Ayet-i kerimede var ya bu konuda.
Evet.
Şimdi burada bir anlamda da Hazreti Mevlana bize kadere iman sırrını da çözüyor. Cenab-ı Hak külli irade onun elinde. Nedir o külli irade? Doğmak bizim elimizde değil. Onu irade ettiği zaman doğmuşuz, ölüm de elimizde değil. Ama doğum ile ölüm arasında bize emaneten verilen bir ömür var, bir akıl var, bir beden var, bir irade var.
İrade var. Cüzi olmak şartıyla.
İşte bu irade cüz'i irade. Burada biz irademizi kullanacağız. Hesabımızı kendi cüz'i irademize göre vereceğiz. Tercihimize göre vereceğiz.
Vahyin ışığında tabii.
Tabii şimdi yollar. Yollarda bir sürü trafik levhası var. Gösteriyor. Bak burada keskin viraj var. Efendim burada tehlikeli bir şev var filan gibi. İşte 30 kilometreyle gidin, 40 kilometreyle gidin. Yani siz bunlara uymazsanız Yani tehlikeye düşeceğiniz kesin. Cenab-ı Hak bize bu yol işaretlerini, trafik levhalarını göstermiş. Vahiy ile göstermiş, peygamberiyle göstermiş, kitaplarıyla göstermiş. Onlara uygun hareket edersen hiçbir tehlikeye düçar olmazsın. Ama kendi başına buyruk el yordamıyla burnunun doğrultusunda hareket edersen o zaman nerede, ne zaman, nasıl böyle dipsiz kuyuya düşeceğini kimse kestiremez. O yüzden bunu esas o kuyuya atan kendisi. Allah'ın yasak kıldığını tercih ederek yapmak kimden? Biz yapıyoruz.
Hocam İngiltere'de başıma geldi. 95'te doktora için gidince yurtta kalayım, İngilizce öğreneyim dedim İngilizlerden. Hocam bunların cuma cumartesi akşamı akıllı, aklı başında hiçbir genç yurtta veya evde oturmaz. İlla bir eğlenceye giderler. Ben tek başıma çayımı kahvemi yaparım güzelce. İngilizcem gelsin diye televizyon seyrediyorum. Ya illa bizle gel diyorlar. Biz üzülüyoruz senin bu haline. Sen eğlenemiyorsun. Burada böyle kös kös oturuyorsun. <laughs> Adamlar dert edindi hocam. Dedim ki kardeşim bizim bu çaydan kahveden aldığımız zevki siz içkiden almazsınız. Şimdi hocam ama pek çok kardeşimiz de gitti maalesef o ortamlara. Hocam siz kimse silah dayayıp da şakanıza bu içkiyi iç, git şu eğlenceye katıl demiyor.
Tabii.
O yüzden hocam lütfen irademizi burada güçlendirelim. Hocam bu oruçla alakalı düşünürsek esasında oruç yemeğe olan bağımlılığımızı, yani şehvetlerimize olan bağımlılığı kesiyor değil mi hocam?
Tabii.
Helaldan bile kaçıyoruz.
Tabii, tabii. Bırak onu haramı.
Ya.
Helala bile el uzatamıyoruz. Sofraya el uzatamıyoruz. Açsınız. Böyle dilinizi bile değiremiyorsunuz, <laughs> sürtemiyorsunuz. Ne zamana kadar?
Eyvallah.
Allah iyi dediği ana kadar.
İzin verdiği ana kadar.
İzin verdiği ana kadar. Bu müthiş bir irade terbiyesidir esasında.
O zaman hocam belki de oruç terapisi diye bir terapi de tavsiye etmek lazım.
Amenna. Tabii.
Yani hocam bu sözlerimiz tabii imanlı insanlara.
Tabii.
İmansız insan diyecek bir şey yok. Önce iman etmesi gerekiyor zaten.
Ama onlara da şimdi biz orucu hayattan çıkarttık, diyet geldi, rejim geldi.
Evet.
Namazı hayattan çıkarttık, aerobik geldi.
Maalesef.
Ya da işte Buda geldi. Nirvana geldi filan böyle yani insanlar huzuru ve mutluluğu yanlış yerlerde aramaya başladılar.
<laughs> Maalesef.
Halbuki hiç dışarıda aramayın ya. Kölelik de efendilik de içimizdedir.
Ya çok güzel.
Hazreti Mevlana esas buna vurgu yapıyor. Şehvetin, şöhretin ve servetin kulluğu, köleliği kendi içimizde, dışarıda değil. İşte içimizdeki.
Hocam servetin köleliğini şöyle açıklayabilir miyiz? Yani servetin kölesi demek şu demek. Servet harcamak için vardır hocam. Hayır yolunda kullanmak için vardır. Ama kölesi olursanız o sizi kullanır.
Tabii.
Para için yalan söylersiniz. Onu yerli yerine harcayamazsınız. Zekatınızı veremezsiniz. Amaç haline gelir daha doğrusu hocam. Araç olmaktan çıkar.
İşte tabii burada asıl olan ne? Esasında insanın mesela nefsi öldürmek yok.
Tabii. Terbiye etmek.
Ya nefsi siz kullanacaksınız. Nefs bizi kullanmayacak. Bu müthiş bir şey. Peygamber Efendimizin büyük cihat dediği bu. İçimizdeki nefsi biz kullanır hale geleceğiz. Şehvetimizi de biz kullanacağız. Şehvet bizi kullanmayacak.
Allah şehveti vermiş. Ben hep öyle derim şeyde. Şimdi Hristiyanlar da İsa Efendimiz evlenmedi diye erkekler evlenmiyorlar, manastırlara kapanıyorlar.
Rahip oluyorlar.
Rahibeler de, bayanlar da Meryem Validemiz evlenmediği için onlar da evlenmiyorlar. Onlar da manastırlara kapanıyor. Şimdi zannediyorsunuz ki bu insanların şehvetle olan bağı tamamen kesilmiş. Kesilmiyor. Şehvet bir ırmak gibi geliyor. Allah herkese bu gücü vermiş. Niye? Ya bu nesil devam edecek. Bizimle beraber hayat son bulmayacak. Bizden sonra da devam edecek. Tenasül dediğimiz şey bu. Ama bunlar zannediyorlar ki biz şehvetin önüne bir set çektik, baraj kurduk.
Şehvet yok oldu yani. Olmuyor ki.
Halbuki yok olmuyor.
Birikiyor orada.
Şehvet birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra o önüne konulan barajı yıkıyor. Yıktıktan sonra barajın yıkılmasıyla o taşan suyun nereye, kime, ne kadar zarar vereceğini hiç kestiremiyorsunuz. Bugün gidin, eşcinsellik nerede çıkıyor? Erkek manastırlarında.
Manastırlarda çıkıyor. Ya maalesef.
Lezbiyenlik nerede çıkıyor? Bayan manastırlarında çıkıyor. Evet.
Şu anda hocam hem Budist alemde, bu onlar da evlenmiyor biliyorsunuz Budist rahipleri. Hem de hocam Katolik kilisesi rahip ve rahibelerinin hocam, rahiplerin özellikle hocam pedofili davaları o kadar çok. Hocam çocuğu gönderiyorsunuz kiliseye ilahi söylesin diye. Çocuk dünyadan haberi yok. İleri yaşa gelince ya diyor ben tecavüze uğramışım. Gidiyor hocam bu papazı buluyor. Mahkemeye veriyor. Şu an hocam milyarlarca dolar kilise para ödüyor. Ve hocam Allah'a şükür Müslümanlar arasında hocam bu hiç yok.
Ama neden?
Neredeyse.
Neden? Bak şimdi gelmiş. Evet, biz barajı kapatmışız şehvetin önüne.
Evet.
Fakat kenarda bir savak açmışız.
Evlilik, nikah.
Orada gelen birikim burada savaktan taşarak akar, dereye gider. Orman orada olur, bağ bahçe orada olur, bostan orada olur. İşte bu nikah müessesesi, evlilik. Böylece taşkınlığın, o efendim sette yıkan anlayışın tamamen törpülendiği, tenasüle yönlendirildiği bir şey. Tam insanın fıtratına ve yaşayışına en uygun formül bu.
Uygun.
Yoksa şehvetin önünü kestik diye şehvet kesilmiyor. Geliyor arkasından. O yüzden ne diye biz bu noktaya geldik? İnsanın şehvetinin de emiri olması lazım, esiri değil. Şehvetini kullanması lazım.
Ve her şehvet kötü değildir.
İşte bu da işte iyi kullanmak lazım.
İyi kullanmak lazım dedik.
Bir de burada şu var. Evet, kendisini böyle dipsiz bir kuyuya insan nasıl atar? Böyle atar. Şehvetin büyüsüne kapılır.
Ölçüsüz kullanır.
Albenisine kapılır. Bir kuyuya düşüverir. Bu düşüş diyor esasında kendi iradesiyle olduğu için kaderin sırrı dediğimiz bunu da çözüyor zaten. Yani Allah bize yazmamış ki Allah'ın yazdığını biz yapmak zorunda değiliz esas. O değil. Allah bizim yapacağımızı bildiği için yazmıştır.
Eyvallah.
Esas şey bu. Mesela düşün, ben her zaman söylüyorum Ahmet Hamdi Akseki merhum. Diyor ki astronomlar dünyanın, güneşin, ayın hızını takip ederek belli bir günde şu saatle şu saatler arasında güneş tutulması olacak diyor. Ve o saat geldiğimizde güneş tutuluyor. Güneş tutuluyor. Ya şimdi Yazmasaydı güneş tutulmayacak mı?
Tutacak.
Tutulacaktı. Ama peki bunlar astronomların bilgisiyle o dünyanın, güneşin, ayın hareketlerini takip ederek bu hesapla bunu tespit ediyorlar. Bu tespitten dolayı yazıyorlar astronomlar. Yazdıkları için güneş tutulmuyor. Ama güneş tutulacağını bildikleri için yazıyorlar. Aynı kaza ve kaderde de böyle. Cenab-ı Hak biliyor ama bizim yapacağımızı bildiği için yazıyor. O yazdığı için biz yapmak mecburiyetinde değiliz. O zaman yaparsak bizim hiçbir sorumluluğumuz olmaz. Burada da buna işaret eden bir adamın böyle dipsiz kuyuya kendisini atması, onun kendi eliyle kendisini atması demektir. Onun için bir cevir, bir zulüm, bir ceza değildir.
Ama hocam burada şunu da söylüyor işte. Öyle kötü olduğu için diyor bu Allah'ın fazlı keremi olmadan da bundan kurtulamaz.
Ya bundan tabii şey.
Manevi yardım çok önemli hocam burada.
Amenna.
Din, iman, tasavvuf.
Amen.
Hocam pek çok bağımlılar ancak tasavvufa girip o zikrullah ile, o halvetlerdeki manevi hallerle, sohbetlerdeki vecd haliyle hocam.
İşte.
Hocam bir ara bu menzilde Allah rahmet eylesin Raşit Üstad vardı. Hocam böyle otobüs otobüs sarhoşlar gider, orada tövbe eder geri gelirlerdi. Ve bir daha da geri kolay kolay dönmezlerdi. Keşke hocam manevi bu tür gelişim akademisi hocam bu tekkeler esasında. Keşke böyle bu tür kardeşlerimizi burada hocam bizim biliyorsun Mevlana Hazretleri böyle yapmış kendisi. Dergahlarda hep böyle terapi yapmış. Hocam meşhur hikaye vardır. İki sarhoş gelmiş, semaya katılmışlar. Tabi sallanıp sağa sola çarpıyorlar sema yaparken. Sema zor hocam biliyorsunuz. Hemen müritler kızmışlar. Bunları atmak istemişler dışarıya. Mevlana buyuruyor ki ya diyor bunlar içmiş de sarhoş olmuş. Siz içmeden sarhoş olmuşsunuz. Bırakın adamlar buraya gelmiş. Bir fırsattır onların için. Kovmayın gençleri. Onları biz Allah'ın izniyle terapi yaparız diyorlar hocam. Böyle hocam Mevlana'nın böyle bir terapi işesi de var biliyorsunuz hayatında.
Amenna hocam bir yakın zamanda yaşanmış olay.
Buyurun hocam.
Üstad Necip Fazıl ile zannediyorum herhalde Burhan Toprak.
Hı.
İçmişler içmişler Beyoğlu'nda. Sonra müthiş bir ezan sesi geliyor. Muhtemeldir ki Kemal Tezergili abinin ezanı Ağa Camii'nde.
Allah. Evet.
Efendim, bunlar da bu ezanın geldiği yere geliyorlar pazar günü.
Güzel bir ses.
Evet, sonra birisi Ağa Camii'nin kapısının sağ tarafı, birisi sol tarafına duruyor ama oraya istifra da ediyorlar.
Aa.
Abdülhakim Arvasi Hazretleri sohbet yapmış pazar günü sabah namazından sonra.
Hı hı.
Sonra çıkarken cemaat bakıyor ki bu camiyi pisletmişler. Bunları neredeyse linç edecekler. Ama tam o sırada Abdülhakim Arvasi Hazretleri geliyor. Bunların bir bakıyor gözlerine ikisinin de. Sonra bırakın diyor. Onları bırakın. Sonra onlar temizliyorlar neyse müridan. Sonra diyor ki bak evladım siz gelmişsiniz, iyi gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Ama eğer beni görmek isterseniz Eyüp Sultan'da Kaşgariler tekkesi var, oraya gelin diyor.
Ona bir yolda gösteriyor yani.
Ya ve Kaşgariler dergahına geliyorlar. Gene zannediyorum herhalde Burhan Toprak. Orada abdest alıyorlar. İkisi de içeriye giriyorlar ama o zaman üstad kafasında 33 tane soru hazırlamış.
Soracağım diye.
Şeyh Efendi yıldıracak belki.
Fakat Abdülhakim Arvasi Hazretleri sohbetin devamında onun zihnindeki soru işaretlerini bir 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 çürüten 33 soruyu da ortadan kaldıran bir sohbet yapıyor.
<laughs> Cevaplar veriyor. Ha.
Bunun üzerine Burhan Toprak çıktıktan sonra diyor ki sen geldin diyor Şeyh Efendi'ye bu soruları verdin, o yüzden onlar bunları bize anlattı. Ya ne zaman verdim ben de, beraber geldik, beraber gittik, beraber abdest aldık. Beraber camiye gittik. Ondan sonra üstad işte 33 yıl saatim işlemiş, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz uçurma uçurmuşum diye onu şey yapıyor üstad, o şiiri yazıyor. Ama öyle bir gözüme bir mıhlandı ki gözleri diyor, bütün iç dünyamı aydınlattı.
Hocam Allah dostları avcıdır.
Şimdi düşünebiliyorsun işte bu bak.
Avlamış onu.
Evet.
Hocam siz de bu hikayeyi belki hatırlarsınız. Siz de Hüdayi Vakfı'nda idareci olduğunuz uzun zamanlar. Hocam tahminim 88, 89, 90'lı yıllardı. Ben de görürdüm. Abdülkadir amca diye birisi vardı.
Evet.
İki sarhoş iftar vakti gelmişler. Hocam siz anlatın.
Evet.
Daha iyi anlatırsınız.
Evet, evet, evet.
Belki siz daha iyi yaşamışsınızdır olayı.
Yok olsun canım, onlar geliyor. Şimdi biz orada mübarek gün ve gecelerde dedik ya iftar verelim.
Buyurun hocam.
Kadir Gecesi, Regaib Kandili, Mevlid Kandili. Sonra baktık çok rağbet var. Sonra bunu işte Ramazan'da, hiç olmazsa Ramazan-ı Şerif'te her gün iftar verelim. Baktık o da çok güzel tuttu.
Elhamdülillah.
Bir de orada iki tane imarethanenin bacası var Hüdayi'de. Bir yukarıda bir aşağıda. Burada günde 5000 kişilik yemek çıkarmış. Bunların kazanları filan da caminin altında.
Hocam bunları ben de gördüm. 3-5 de insanı koysanız alır değil mi?
He, alır he, bu kazanların içerisinde.
O kadar büyük kazanlar.
Ya dedi ki biz bu sünneti seneye ihya edelim. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin bu sünnetini. O da 80 metrekarelik bir yerde başladık ama orada 80 kişi falan yemek yiyorsa 1200 kişilik biz yemek çıkarıyoruz.
Dağıtıyorsunuz sağa sola.
Üniversiteler işte muhtaç olanlar da gelip sefer taslarıyla alıp götürüyorlar. İşte o hengamede geldiler işte Abdülkadir Bey. Tabii çok öyle gelen oldu oraya. Sonra Cenab-ı Hak öyle bir oraya bağlantı ki caminin altında kaldı.
Sarhoşlardan.
24 saat kendisini o camiye vakfetti.
Hocam ben şöyle duymuştum onu. Geliyor tabii böyle iftar vakti iki sarhoş. Sallana sallana biz de yiyelim diyorlar. Allah'ın açız. Oradaki cemaat hocam ikiye bölünüyor. Bir kısmı bunları dövelim gönderelim iftar vakti hem sarhoş hem aramıza gelecekler. Bir kısmı ya bu da Allah'ın kuludur. Gelsinler yesinler belki tövbe ederler. Sonra hocam o amcamız tövbe etti. Biz hocam akşam yemeği 6'da mesela ama akşam ezanı 7'de diyelim ki. Saat 6'da o eline tabildot caminin altına giderdi. Sonra sorduk. Adam hocam oruca başlamış. Her gün oruç tutuyor ama saat 6'da yemeğini alıyor ki akşam rahat yesin. Yani hocam şunu diyeceğim. Bu manevi dergahlarımız, tekkelerimiz hocam böyle her türlü uyuşturucu, bağımlılık, sarhoşluk veren malzemelerden ve maddelerden kurtulmak için bir hocam terapi merkezi gibi çalışmış. Asırlarca. İnşallah hocam yine o bizim maneviyat merkezlerimiz, yüksek akademilerimiz olur da ümmetin bu hocam uyuşturucu bağımlılığına çare olur.
Abi inşallah tabii bunların hepsi nefs terbiyesi önemli bir iş. Yani insan kendi kendisini tedavi edemiyor.
Yani terzi kendi söküğünü dikemiyor. O yüzden dışarıdan birisinin bu işe gelip bize destek olması lazım. Bize yol göstermesi lazım. Ama burada bir tek şey var. Evet, mürşit lazım ama mürşide gitmeye ihtiyacı duyan bir mürid de lazım.
Aa.
Bizim de bunu istememiz lazım. Yoksa zoraki güzellik olmuyor. Dolayısıyla kendi içimizden gelerek böyle bir mürşit arayışına girip bize sözü sohbeti etkili, hali ve kali birbirine uygun böyle bizi etkileyen birisini bulduğumuz zaman onun eteğinden tutup hiç bırakmamak lazım. Ancak bu şekilde daha kolay kurtuluruz. Hani dedik
Hocam mürşitler şöyle tarif edelim mi? Yani bu şu konumuzla alakalı çok tarif yapılabilir de her türlü nefsinin şehvetini yenmiş, onu kendine esir etmiş, kendi kontrolüyle kullanan insan demek. Asla bir zaafı olmayan...
zaten bak bu şimdi o bölüme geçiyoruz işte ya.
Buyurun hocam.
O bölüme geçiyoruz.
Buyurun.
Şahitlik meselesine geçiyoruz.
Aa.
Orada Hazreti Pir bunları bize anlatacak. Ama demin söylediğimiz gibi bir adam gönlüne batan dikeni kendi kendisinin çıkarması yetmez. O yüzden insan gerçekten kendi kendisine bu bağımlılık badiresinden kurtulması zor. O yüzden tecrübeli birisine gidip ondan akıl alması lazım.
Eyvallah. Hocam devam edelim. Şöyle diyor 3805 nolu beytte. Sana binlerce köle şahitlik etse şeriat onların şehadetini bir saman değerinde tutmaz. Demek hocam şahit olmak için, hatta lider ve rehber olmak için hocam özgür olmak lazım. Asla diyor hocam kölelerin şahitliği, önderliği diyelim hocam, makbul değildir diyor sanki. Böyle anladım.
Öyle tabii canım.
Evet.
Şimdi şehadetin şartları var. Şimdi burada ger hezaran bende başen det guva bernesencet şer işan ra beka. Bak binlerce köle seninle ilgili şahitlik yapsalar. Kölelerin şehadeti muteber olmadığı için hiçbir anlam ifade etmez.
Çünkü onlar başkasının esiri.
Niye kölenin şehadeti muteber değil? Köle kendi iradesiyle ifade vermez. Efendisi ne derse ona göre ifade verir. Bu yüzden kölenin şehadeti muteber değildir. Ama bu köleyi sadece siz eğer efendisinin esiri olanlar diye değerlendirirseniz yanlış. Şehvetine esir olan adam da. Hatta öyle söylerler ya, İkinci Bayezid Camii'nin açılışında ikindi namazının sünnetini terk etmeyen kim varsa o namazı o kıldırsın demiş. Kendinden başka kimse çıkmamış.
İlginç.
Şimdi burada tabii ama bütün bu kölelerin hepsi birden lehine şahitlik etseler ya da aleyhine şahitlik etseler onların şehadetinin Allah nezdinde, şeriat nezdinde bir saman çöpü kadar değeri yoktur. Demek ki kölelerin şehadeti muteber değildir. Ama biz bu köleleri eğer çarşıda pazarda satılan köle diye değerlendirirsek yanlış. Esas nefsine esir olanlar, şehvetine esir olanlar, efendim şöhretine esir olanlar, öyle bir kötü ki bu şöhret bataklığı, servet bataklığı. Hatta bizim bir arkadaşımız için bana sordular.
Dediler ki ya bu arkadaşımızın durumu nedir? Bu arkadaşımızın 3 tane büyük zaafı var. Şöhret zaafı var, şehvet zaafı var, bir de servet zaafı var. Bunlardan bir tanesi zaafla şeytan insanın burnuna halka gibi taktı mı adamı istediği gibi oynatır. Ama bu adamda maalesef bu üç zaafın üçü de var.
Eyvah.
Şeytan 3 tane halka takmış adamı oynatıyor.
Artık gerisi siz tahmin edin yani.
Allah bizi o duruma düşürmesin. Biz onu kınamıyoruz ama onu da kurtarsın Allah. Bizi de o tuzağa düşürmesin.
Bizi de kurtarsın hocam. Ya.
O yüzden böyle bir şey ifade ediyor. Allah korusun. Ama
Hocam şu şeye geçelim isterseniz. Kuyuda atmıştık. Bu artık şöyle diyor, tamamlıyor Mevlana. Bu kadarla iktifa ediyorum. Çünkü bu bahiste söz uzayacak olursa onun dehşetinden sadece ciğer değil kayalar bile kan kesilir. Hocam böyle bir tabir var.
evet.
Hocam bu bağımlılık, bu sarhoşluk, bu şehvet düşkünlüğü öyle kötüdür ki diyor. Dibine kadar gitsem diyor hocam siz dayanamazsınız bunu dinlemeye diyor.
Tabi burada lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Lafın tamamı aptala söylenir diyor Hazreti Mevlana.
Eyvallah.
Eğer uzatacak olursak belki sizde etkisi olmasa bile bizim bu nasihatımızı dinleyen kayalar ve mermerler bile kan ağlar diyor. Etkilenir bundan. Ama burada esas bize vereceği mesajı bu beytte veriyor. Bak bundan sonra veriyor. Bak nedir? İn cigerha hun neşod es sahte est. Gafletü meşguliyetü bedbahti est. Bak bu ciğerlerin, insanın ciğerlerinin kan olmaması, mermerler etkileniyor, kana dönüşüyor. Kayalar ağlıyor da o şeyden. Ama öyle insanlar var ki hiç etkilenmiyor. Ciğerlerinde kan değil, hiçbir şey meydana gelmiyor. Sebebi nedir? Bak, bu sahibinin gafletinden ve dünya ile meşguliyetinden kaynaklanır. Bak, kalbinin katılığından, sahibinin gafletinden ve dünya ile fazla meşguliyetten dolayı mermerleri etkileyen, onlara kan ağlatan etkili nasihat maalesef bu insanlar hiçbir etki yapmaz. Onu söylemek istiyor. O yüzden gerçekten insanın etkilenmesi lazım.
Kalbini öldürmemek lazım hocam.
Ya kalbi öldürmemek lazım. Hissetmek lazım.
Hocam
Gerçek mümin o ki yanında Allah anıldığı zaman tüyleri diken diken olur. Kalbi kıpır kıpır yerinden oynar ya.
vecilet kulubuhum değil mi hocam? Kalbi böyle kıpır kıpır eder diyor.
Tabii.
Şeyle bitirelim hocam. Bu Hazreti İsa İsmi Azam duasını bir aptala okudum diyor hocam. Gönül yani dünyası katılaşmış adama okudum, hiçbir şey olmadı. Halbuki ben bu duayı diyor hocam ölüye okudum, öldürüldü. Kayaya okudum, kaya paramparça oldu. Ama hocam dünya sevgisiyle kendini aldatmış aptala okudum. Hiçbir şey olmadı diyor hocam. Tabii. O yüzden hocam hakikaten önce bir kalplerimizi aman kararmasın diye bizim de dikkat etmemiz lazım herhalde.
Abi zaten kasveti kalp dediğimiz var ya, kalbin katılaşması, kalbin taşlaşması, kalbin kararması bu.
Evet. Dünya sevgisi, şehveti.
Kalp katılaştığı zaman Taşa etkileyen, efendim toprağı etkileyen, mermeri delen o etkileyici nasihatler o katılaşmış kalpte en ufak bir etki bırakmıyor.
Allah Allah. Hocam o zaman zikrullah, tefekkür, manevi çevreler herhalde kalbin diri kalmasının sebebi.
Ya. Ama tabii o rikkati yakalamak lazım. Bu da önce kalpten başlıyor iş. Kalbin içindeki ayrı kodlarını temizlemekten başlıyor. Kalbin içinde dolaşan tilkileri oradan kovalamaktan başlıyor. O yüzden mecellede bile ne diyorlar? Def-i mefasit, celbi menafiden evla. Önce kalpteki kötülüğün kaynağını kurut, sonra onun içerisinde güzellikleri ek. Aman ha, kaynağı kuruttuk, boş kaldı bırakma. Bak şeytan aynı Bileşik Kaplar Kanunu gibi boşluk bulmaz. Bulduğu zaman tekrar orayı işgal ediverir. Orada hayra ve güzelliğe yer bırakmaz. O yüzden bu çok önemli bir bölüm Allah için.
Hocam ağzınıza, gönlünüze, dilinize sağlık. Çok güzel bir şeyle bitirdik. Yani önce kötülükleri, pislikleri temizleyelim gönlümüzden, sonra menfaatleri celbedelim. Yani güzelliklerle süsleyelim. Yoksa hocam kötü bir veya içi pislik dolu bir kaba bal da koysanız hocam o bal da bir anda pis kokar, yenmez.
Yok, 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 yok abi, onun için bırakın. Şimdi insanlar nasıl zehirleniyor biliyor musunuz? Şifalı tas içinde zehirleniyor. Adam Ayetel Kürsü yazılı tas, böyle bakır kaplar var.
<laughs> Ama içinde zehir var.
Onun içerisine <laughs> baldıran zehri koyuyor, içiriyor.
Eyvah.
Biz de zannediyoruz ki şifalı su. Halbuki siz pastı terekenen bal koysanız, anzer balı koysanız kimse yemez.
Yemez.
O yüzden şimdi herkes verdiği mesajı ambalajlayarak, süsleyerek, püsleyerek bize kabul ettirmeye çalışıyor. Bu konuda da uyanık olup nefsin hoşlanacağı şekilde bize sunulan ambalajlara kanmamak lazım.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyo'muzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir Mevlana'dan Mesajlar programıyla buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.